Merhabalar Zehra TV izleyicileri. Zehra TV ekranlarından selamlar, saygılar, sevgiler. İmam Mehdi konulu programımıza bugün devam ediyoruz yine. Bugünkü programımızı bir deyişle açmak istiyorum. Dostum Muhammed Hak Habibullah, söylersen Muhammed Ali'den söyle. Cihana geldiler sırrım sırrullah, söylersen Muhammed Ali'den söyle. Hasan Muhammed Hüseyin Ali, Şah İmam Zeynel'e demişim beli. Muhammed Bakır'ı sevdim ezeli, söylersen Muhammed Ali'den söyle. Evliya enbiya onlara aşık, verdiler ikrarı oldular tanık. Hak mezhebi İmam Cafer-i Sadık, söylersen Muhammed Ali'den söyle. Musa-i Kazım'dan kuruldu erkan, Şah İmam Rıza'dır pirim Horasan. Takile naki mümine iman, söylersen Muhammed Ali'den söyle. Hasan ol askeri serveri alem, Muhammed Mehdi'dir sahibil kerem. Genç abdalım zikrederler herdem, söylersen Muhammed Ali'den söyle. Şimdi bugünkü konumuzda bu deyişi aslında okumamızın nedeni şu değerli canlar. Muhammed Mehdi bizler için sahibil keremdir. Yine baktığımız zaman Alevi anlayışında aslında, Ehl-i Beyt anlayışında sahibi zamandır. Yani zamanın sahibidir aslında. Ne demek bu? Aslında bütün zamanlarda olan ve ortaya çıkacak olandır zamanında baktığımız zaman. Çünkü Mehdi bir kurtarıcı, aynı zamanda hadislerce, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerce müjdelenmiş olan imamımızdır aslında baktığımız zaman. Yine hadis kaynaklarına değinecek olursak değerli canlar, ne demiştik? Yeryüzünün ömründen sadece bir gün kalsa dahi Allah o günü o kadar uzatacak ki sonunda oğlum Mehdi zuhur edecektir demiştir Hz. Muhammed Efendimiz. Allah'ın selamı onun ve Ehl-i Beyt'in üzerine olsun. Yeryüzü Rabbinin nuru ile aydınlanacak ve saltanatı doğuya ve batıya ulaşacak. Şimdi buradaki aslında ifade edilmek istenen şey ne? Doğuya ve batıya. Bu Türkiye'nin doğusu batısı değil. Bu Avrupa'nın doğusu batısı değil. Bu dünyanın doğudan batıya, kuzeyden güneye, bütün dünyaya saltanatı yayılacak. Peki nasıl yayılacak değerli canlar? İmam Mehdi zuhur ettiğinde Göklerden bir karar, bir ses ona iman edilmesini söyleyecek. Bütün inananların önderleri gelecek ve ona iman edilmesini söyleyecek. Ki ne demiştik? Hz. İsa ve Meryem de, Meryem anamız da dirildiğinde yine onun arkasında ibadet edecekler. Hz. Resulullah yine birçok ifadesinde, birçok sözünde ifade ettiği gibi Harezmi Maktel Ül Hüseyin sayfa 94'te çok önemli yine bir kaynaklardan, ifadelerden bir tanesi. Resulullah buyuruyor: ben havuzun başında size ulaşacağım ve Ali sen su dağıtacaksın. Hasan havuzu koruyacak, Hüseyin emredecek. Ali bin Hüseyin doldurulması için kaseleri sunacak. Muhammed bin Ali dağıtacak. Cafer bin Muhammed halkı cennete sevk edecek. Musa bin Cafer bizi sevenleri ve bize buğz edenleri sayacak. Münafıkları zelil kılacak. Ali bin Musa müminleri zinetlendirecek. Muhammed bin Ali cennet ehlini derecelerine ulaştıracak. Ali bin Muhammed Ehl-i Beyt taraftarlarını görücü gidecek ve onları müjdelendirecek. Hasan bin Ali cennet ehline meşale olacak. Mehdi ise kıyamette onlara şefaat edecek. Allah sadece istediğine ve razı olduğuna izin verecektir. Yine bir makamda hem sonluk hem başlangıcın olduğunu aslında burada şahit oluyoruz. Çünkü Hazreti Mehdi, İmam Mehdi aslında gayba ulaşan ve zuhur edecek olandır aynı zamanda. Yine şöyle bir ifade var değerli canlar. Yeryüzü asla hüccetsiz kalmaz. Demiştik ya, iki kişi kalsa dahi yeryüzünde o iki kişiden biri hücceti tamamlayacaktır. İnsan Allah'a itaat veya isyan etme konusunda özgür yaratılmıştır. Eğer Allah'a itaati seçerse kurtuluşa erecektir. Fakat diğer varlıklar, diğer bütün canlılar için bu böyle değildir. Onlar Allah'a koşulsuz ibadet ederler, onu tesbih ederler. Nasıl tesbih ederler değerli canlar? İşte baktığımız zaman su, suyun üstünde bakın orada giden canlılar, suyun içindeki canlılar, onlar Allah'ı zikrediyorlar. Onlar Allah'a iman etmişler. Yine yeryüzündeki bütün aslında yaratılmış olan her şey, çiçekler, canlılar, hayvanlar, besinler, gıdalar, bütün her şey aslında Allah'ı zikretmektedir. Allah'ın varlığına, birliğine delil getirmektedir. Şu an esen rüzgar dahi, bizleri serinleten rüzgar dahi aslında Allah'ı zikretmektedir değerli canlar.
Yaratılmış olan her şeyin bir manası vardır. Her şeyin bir anlamı vardır. İşte bizim bu kadar sıkıntı çekmemizin de, bizim bu kadar dünya hayatı içerisinde bu kadar felaketlerin olmasının, bu kadar musibetin olmasının da bir anlamı var aslında. Nedir bunun anlamı? Bunun anlamı şudur aslında değerli canlar. Yapılan her şeyde, bunca zulümde, bunca kötülükte, belki bunca yaşanmış olan yangınında, felaketinde, doğa olayında önemli olan şu: bizim tüm bu olaylar karşısında ki imanımız, inancımız. Bakın çok eskiye gitmeyelim değerli canlar. İnsanlarımız yakıldı, insanlarımız yıkıldı, insanlarımız öldürüldü. İnsanlarımız birçok felaketle karşı karşıya kalındı. Bakın kim isyan etti, kim iman etti? Kim koşulsuz şartsız dedi ki Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Ne gelirse Allah'tan şükrediyoruz dedi. Ama kimler isyan etti? Bence buna çok iyi bakmamız lazım. Hani dedik ya, o kıyamet günü geldiğinde, İmam Mehdi zuhur ettiğinde, evet biz bekliyoruz. Biz bir bekleyiş içerisindeyiz. Ama nasıl bekliyoruz? Beklerken ne yapıyoruz? Beklerken ki inancımız, imanımız, düşüncemiz, duygumuz nedir? Yani salt beklemek yetmiyor değerli canlar. Bizler beklediğimiz kişiye layık olmak zorundayız. Bizler burada, orada, herhangi bir yerde, düşünün evinizde misafir bekliyorsunuz, evi temizliyorsunuz değil mi? Ona hazırlıklar yapıyorsunuz, ona güzel işte yemişler, işte içecekler hazırlıyorsunuz. Peki İmam Mehdi'yi bekliyoruz. Bunun için neden kendimizi hazırlamıyoruz? Ya da sevdiğimiz insanın yanına gittiğimizde, sevdiğimiz kişiyi beklediğimizde hani yakamıza bir gül takıyoruz ya değerli canlar. Niye? Çünkü sevdiğimiz kişi bizi oradan tanısın diye. İşte İmam Mehdi'yi beklerken de bizlerin o gülü kalbimize, aklımıza, düşüncemize, gözlerimizin içerisine takmamız lazım değerli canlar. Çünkü beklediğimiz kişi çok önemli bir kişi. Beklediğimiz kişi bizim imamımız. Beklediğimiz kişi bizim imamlarımızdan en değerli olanı değerli canlar. Yani burada şuna da değinmek lazım aslında. Hani dedik ya Mehdi'yi bekliyoruz diye. Mehdi'yi beklemenin şartları ne? Mehdi'yi beklemenin koşulları ne? Mehdi'yi kimler bekleyebilir dediğimiz zaman aslında Mehdi'yi gönlünde, gönlünün bir yerinde, bakın burada denizin önündeyiz. Bir damla, bir damla dahi Ehl-i Beyt sevgisi olan, bir damla dahi iyilik sevgisi olan herkes Mehdi'yi bekleyebilir. İşte Mehdi'yi bekleyen insanlara da baktığımız zaman şunu çok açık bir şekilde gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz değerli canlar. İmam Cafer Sadık'ın da buyruğunda buyurduğu gibi değerli canlar, Dünyada herkes adaleti bekler, adalet ise İmam Mehdi'yi bekler. Şimdi baktığımız zaman buradaki ifadeye de o kadar değerli, o kadar güzel bir ifade ki, yani herkesin beklediği bir şey var. Aslında burada baktığımız zaman bu bütün kaynaklarda, yani baktığımız zaman Sünni kaynaklarda, Ehl-i Beyt kaynaklarında inanan, inanmayan bütün insanların beklediği bir şey var. Beklediğimizi söylemekten çekinmeyelim değerli canlar. Yani beklediğini kim beklemekten utanır ki? Sevdiğini beklemekten insan utanır mı? İnandığını beklemekten insan utanır mı? Hani derler ya, ölümü bekleyen insanlar. Güzel bir şeyi bekliyorsunuz değerli canlar. Allah'ınıza kavuşuyorsunuz. Yani yaratıcıya kavuşuyorsunuz. Burada hüzünlenmeye, üzülmeye gerek yok. Bu utanılacak, sıkılacak bir şey değil. İşte İmam Mehdi'yi beklerken de aynı bu istekle, bu heyecanla, sevdiğimizi bekler gibi bir istekle beklememiz gerekiyor. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhin o gün bütün insanları imamlarıyla çağıracağız sözüne baktığımız zaman aslında İmam Mehdi zuhur ettiğinde bizler imamımızı biliyor olarak beklemek var. Bir de boşlukta, gaflette, açıkta kalmak var. Bizden bundan şunun duyurusunu da yapmış olalım ya da çağrısını yapmış olalım. Değerli canlar, neye inanıyorsanız, kime iman ediyorsanız mutlaka bunu bilin, bunu anlayın ve Ehl-i Beyt'i tanıyın. Ehl-i Beyt'i okuyun, Ehl-i Beyt'i anlamaya çalışın, Ehl-i Beyt'i idrak etmeye çalışın. İmam Mehdi'nin zuhurunu anlamaya çalışın, idrak etmeye çalışın. Çok küçük bir örnek. Geçtiğimiz günlerde sosyal ortamımızda arkadaşlarımızla konuşuyorduk. Dedim ki arkadaşlar, İmam Mehdi konusunda ne biliyorsunuz? Bilginiz nedir? Ya işte İmam Mehdi gelecek, bizi kurtaracak. Ya çok affedersiniz, dedim ki ya seni niye kurtarsın? Hani bana bir haklı bir neden söyle. Seni neden kurtarsın? Aa dedi, ya işte buradaki mesele şu. Tabii ki o hepimizin imamı. İmam Mehdi geldiğinde herkes kurtuluşa erecek. Herkes için bir müjde olacak. Ama burada şu var değerli canlar. Hani derler ya, Hazreti İmam Hüseyin Hakka yürüdüğünde bir ümmet olacak ki onlar her zaman senin için gözyaşı dökecekler. Onlar her zaman meclislerinde seni idrak edecekler, seni anacaklar. İşte bu bizim için bir övünç kaynağı. Biz bunu asla bir mükafat için yapmıyoruz. Bizim mükafatımız nedir? İmam Hüseyin'i zikrederken de, İmam Hasan'ı zikrederken de, Ehl-i Beyt'i, 12 imamları da zikrederken bizim mükafatımız gönlümüzün onların sevgisiyle, onların aşkıyla dolmasıdır. Bizim başka bir menfaat, başka bir çıkar aradığımız yok aslında. Bizler bunun bilinciyle, bunun Önemiyle aslında onları zikrediyoruz ve bugün burada anlatırken de, yani Zehra TV ekranlarından anlatırken de, sosyal medya hesaplarımızdan anlatırken de bizim amacımız bir kişi dahi, bakın bir kişi, biliyoruz bizleri yüzler, binler, çok farklı coğrafyalarda, çok farklı ülkelerde, çünkü kanalımız böyle bir kanal, milyonlarca izlenen bir kanal, milyonlar izliyor bizi, milyonlar bizim bir lafımızdan, diyorum ya, bir kişi dahi küçücük bir şey anlıyorsa, İmam Mehdi'ye uzak kalmışsa ve ona yakınlaşacaksa bizim bir tane kelimemizden dolayı bizim için mükafat bu. Bizim için en büyük mükafat budur değerli canlar. Ki bu programları yaparken de dedik ya değerli canlar, yani bize bu çokça soruldu. Bize bu talep çok fazla geldi. Yani gençlerimiz, genç kardeşlerimiz dediler ki bize anlatın. Ya bize bu nedir? Sadece bu konu değil. Göreceksiniz daha birçok konuyu anlatacağız. İşte diyorum ya, sizler de merak ettiklerinizi, bizim anlatmamızı istediğiniz şeyleri bize sorun. Bir programımızda da oturacağız beraber genç kardeşlerimizle. Şunun da düşüncesi var bizde. Onu da buradan söyleyeyim. Farklı görüşlerde olan insanları da çağıracağız. Onlara da mikrofon uzatacağız. Onların da fikirlerini, onların da düşüncelerini anlayacağız ve onların da düşüncelerini sizlerle buluşturacağız ve onlara da hakkı, hakikati, doğruyu her platformda olduğu gibi buradan da sizlerin karşısında da anlatacağız değerli canlar. Yine baktığımız zaman değerli canlar, yeryüzünü adalet ve eşitlikle dolduracak bir imamı arıyoruz biz. Bekliyoruz aslında. Zaman içerisinde birçok kişi çıkıp da ben Mehdi'yim, ben sizi kurtarmaya geldim, müjdelemeye geldim demiştir. Diyecek de eyvallah, ama buradaki asıl olan ne? Asıl olan şu değerli canlar. Sizler şunun bilincinde her zaman varsınız eminim. Anadolu'da ben Tunceli'ye gittim, Sivas'a gittim, Erzincan'a gittim. Dedim ki ya dedim, bu insanların yüzüne baktığım zaman vallahi dedim bunlar Alevi ya. Bunlar Alevi. Gözlerinden belli. Gözlerinin içindeki ışıktan belli. Hangi meclise gittiysek, İmam Hüseyin meclislerine gittiğimizde, her ortama gittiğimizde, birini gördüğümüzde, birine yakınlık duyduğumuzda, hani programın başında <laughs> yine övgü değil aslında bunlar. Bunlar hak ve hakikat olan sözler. Bizler program müdürümüz Hüseyin Ünverdi ile de karşılaştığımız ilk gün aslında. Bugün Zehra TV ekranlarında o kadar güzel şeyler anlatıyoruz. Beraber çok güzel işler yapıyoruz.
Farklı meclislerde, farklı ortamlarda, toplantılarda, televizyon ekranlarında, sosyal medyada bunları eğer biz bugün anlatabiliyorsak işte o günün sayesinde. İşte burada da yeryüzünü adaletle ve eşitlikle dolduracak olan imam da geldiği zaman emin olun anlayacaksınız. Emin olun onu idrak edeceksiniz değerli canlar. O yüzden yalancılara, işte falanca hocalara, falanca kişilere hiç inanmayın. Hiç gerek yok. Yine insanoğlu yeryüzüne ayak bastığından itibaren mutluluk ve saadetle iç içe olan bir toplum hayatının ümidini hep kalbinde taşımıştır. Yani insanoğlu yaratıldığı günden beri hep umudunu korumuştur değerli canlar. İyiliğe, güzelliğe ve doğruluğa olan ümidi her zaman var olmuştur ve bunu diri tutmuştur. Yine burada baktığımız zaman aslında ne diyor? Kulimmet. O da İmam Mehdi bekleyenler arasındadır ve diyor ki eriş Mehdi sahip zaman çağırırım gel ha gel. Erişmenin zamanı geldi diyor. Peki neden söylüyor bunu? Çünkü onun umudu da o. Onun inanmışlığı da o. Bütün inanç önderleri, bütün önderlerimiz, bütün inananlarımızın aslında umududur. İmam Mehdi aslında bir umut kapısıdır değerli canlar. İşte burada balık, göldeki balık, sudaki balık. Onun umudu oradaki vitaminler, mineraller. İşte ağaçlardaki meyvenin umudu güneş. Bizlerin umudu, işte bizler o güneşten, o sudan mahrum kalırsak, işte bizlerin umudu da oradaki vitaminler, mineraller. Nasıl o suyu içtiğimizde, o vitamini aldığımızda, o besinleri, işte bu rüzgar, güneş çok olduğu zaman da işte bizim umudumuz o rüzgar. İşte inanmışların, bekleyenlerin umudu da İmam Mehdi'dir değerli canlar. İnşallah İmam Mehdi geldiğinde de bizlerin umutlarını tekrardan diriltecek, canlı tutacak ve bizler İmam Mehdi'nin arkasında inşallah hak olan İslam dininin muhipleri olacağız. Çok teşekkür ediyorum bizleri izlediğiniz için. Tüm Zehra TV izleyicilerine iyi seyirler diliyorum. Önümüzdeki programlarda İmam Mehdi'yi anmaya, zikretmeye ve her şeyden daha önemlisi anlamaya devam edeceğiz. Aşk ile kalın.